Konya'da 1154 mahalle var. Muhtarlar Günü kapsamında Valilik, Büyükşehir, Selçuklu, Meram ve Karatay Belediyeleri Karatay Gençlik Merkezi'nde bir araya geldi. Muhtarlar ve belediyeler arasında güzel bir işbirliği var. Sorunların çözümü ve hizmetlerin ulaştırılmasında ortak çalışma devam ettirilecek.
19 Ekim Muhtarlar Günü'nü bize armağan eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a muhtarlık kurumuna verdiği önem ve değerden dolayı sonsuz şükranlarımızı sunuyorum.
Halka hizmetin en temel taşı olan muhtarlık görevini en iyi şekilde yerine getirerek bizlere yardımcı oluyorsunuz. Muhtarlarımızla gönül gönüle vererek gece gündüz demeden şehrimize, ilçelerimize aşkla hizmet ediyoruz.
Mahallelerimizde muhtarlarımız bizim elimiz, ayağımız, adeta gözümüz, kulağımız. Onlarla istişare etmeden, onları dinlemeden mahallenin hiçbir yatırımına, mahalledeki işe başlamıyoruz.
Bir yandan devlet ve millet arasında gönül köprüsünü sağladığınız gibi bir yandan da belediyemizle vatandaş arasındaki eksik kalan, kuramadığımız bazı bağları da muhtarlarımız eliyle kurmuş oluyoruz.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da toplantıdaydı. Şehirdeki huzurun korunması için ortaya konan gayrete teşekkür etti.
Şehrimizin huzuru sizlerin gayretine bağlı. Huzurlu şehirlerden oluşan ülkemizde çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ülkeye hizmet etme noktasında tüm yönetim kademelerindeki sorumluluk sahipleri de bu çabayla seferberlik halinde.
Yeni Büyükşehir Yasası Konya için bir milat oldu. 2018 yılından bugüne 28 ilçeye 4 milyar 671 milyon lira yatırım ulaştırıldı. Her adım istişareyle atıldı.
Tüm ilçelerimizle birlikte topyekün kalkınmak, hemşerilerimizin yaşam standardını yükseltmek ve çok daha güçlü yarınlara kavuşmak adına gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Konya modeli belediyelik anlayışımızın en önemli paydaşlarından olarak gördüğümüz muhtarlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Programda son sözü Konya Valisi Vahdettin Özkan aldı.
Konyalımızın teveccühüne mazhar olmuş olmak çok önemli bir husus. Kendi beldemizde, kendi köyümüzde insanlar tarafından sevilmek, insanların teveccühüne mazhar olmak en güzel bir şekilde muhtarlık kurumunda tebarüz ediyor, ortaya çıkıyor.
31 ilçeden muhtarların katıldığı programın sonunda 39 yıldır muhtarlık görevine devam eden en tecrübeli muhtar Mustafa Avcıoğlu'na, en genç muhtar Ethem Çalık'a ve kadın muhtarlar adına da Ayşe Demir'e plaket takdim edildi.
Muhtarlarımızı al bayraklarımızla birlikte.